Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da Muay Thai Avrupa Şampiyonu
Şehzadeler Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcusu Cemile Aytaç, geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da düzenlenen Muay Thai Avrupa Şampiyonası'nda ikinci oldu. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk, Gençlik ve Spor Kulübü'nün şampiyon sporcusu Cemile Aytaç'la birlikte antrenörü Ediz Barış ve kulüp yöneticilerini belediyede misafir ederek elde edilen başarı nedeniyle kendilerini tebrik etti.
Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da Muay Thai Avrupa Şampiyonası düzenlendi. Birçok ülkeden çok ciddi sayıda sporcunun katıldığı bir şampiyonaydı. Şehzadeler Belediyesi Spor Kulübümüzün sporcusu Cemile Aytaç kardeşimiz burada Avrupa ikincisi oldu. Ben değerli kardeşimi kutluyorum. Ee, üzerinde emeği olan antrenörlerimize, hocalarımıza, spor kulübümüzün yöneticilerine de katkıları için teşekkür ediyorum.
Başkan Çelik, şampiyon sporcuyu altınla ödüllendirdi.
Böyle güç ve enerji olsun diye bir hediyemizi verelim.
Başarısında büyük emekleri olan antrenörüne teşekkür eden şampiyon sporcu Cemile Aytaç, daha iyi dereceler almak için çalışacaklarını da vurguladı.
Çok çalıştık. İkinci olmak nasipmiş.
Bundan sonra birincilik de gelir inşallah.
Bundan sonra inşallah daha ileri olur.
İnşallah.